Hepinize merhabalar arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator Ultimate oynuyoruz arkadaşlar ve şu an 10 kişi olarak şeye başladık arkadaşlar, sefere.
10 kişi miydik?
Evet, 10 kişiydik. Yusuf Arda da yanımda, zaten hemen sesini duydunuz. Bu arada ben Volvo bir tır aldım arkadaşlar. O Volvo tırla sürüşümüzü yapacağız. Burada Karadeniz turu yapıyoruz arkadaşlar.
Pardon.
Karadeniz turunda da Trabzon, Akçaabat, Amasra falan işte o şekilde Rize şeklinde yapacağız arkadaşlar. Şurada zaten görüyorsunuz Trabzon, Akçaabat, Amasra 49 tane yolcu varmış arkadaşlar. Ve hemen şöyle bir dıştan bir bakalım otobüsümüze arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Ve geriye alıp gidelim arkadaşlar. Yavaş yavaş en azından bu sırada da başlamış oluruz. Şöyle bir saniye bekleyeyim. Şöyle güzel bir mükemmel bir şekilde otobüsümüz var arkadaşlar. Şöyle ben artık bir içeri tekrardan geçeyim. Bu arada içerisi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu arada sesim harbiden kötü çıkıyor şu an. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim. Şu an şuradan çıkmam lazım önce. Vurduk. Vurmamız kötü oldu.
Ben de vurdum.
Tamam. Bir şey olmaz.
Bu arada arkadaşlar benim kornam çok güzel ya. Dinlemek istiyor musunuz? İstiyorsunuzdur diye algıladım arkadaşlar.
Evet, mükemmel. Bu arada arkadaşlar Volvo'nun içerisi de bu şekildeymiş. Görmüş olduk. Evet. Gene çarptık. Bir türlü toparlayamadık.
Ben seni bekliyorum.
<laughs> Sonra bu arada 10 kişi miyiz halen?
Bakalım.
Evet, halen 10 kişiyiz. Ama 10 kişi gözükmüyoruz oğlum. Şöyle yavaşça artık gideceğiz arkadaşlar. Sakin sakin. Acaba artık son şeye kadar kaç kişi kalacağız arkadaşlar? Onu da bir tek merak etmiyor değilim arkadaşlar. Yusuf Arda da bizi bekliyor.
Evet, bekliyorum.
Evet, yavaş yavaş biz de ilerliyoruz. Bu arada otobüsümüz yavaş diyecektim.
Ben de bastım artık.
80'e sabitlemişim ben hızı.
Tebrik ederim.
<laughs> Tamam, şimdi 120 ile gidiyorum. Yusuf Arda.
Neyi? Çarptım.
Evet.
Şu sağdan çekeyim.
Evet. Tamam, bas. Otobüsler sıkıştırdı. Ya bu ne ya? Çok çok fazla kişi olunca da sıkıntı oluyor. Yusuf bu arada senin internetin koptu, haberin olsun.
Evet, ben gittim.
Evet, baksana.
Ben gittim.
Önümde hoppa. He? Yusuf Arda sana çarptım. E nasıl geçeceğim ben şimdi buradan?
Soldan.
Saçma sapan ya. Bence internetin gittiğinde de senin de gitmen gerekiyor. Yani bence. En azından sana çarpmayız. Bu arada sesim rezalet ya yerlerde.
Evet, sakin.
O nedir lan?
Evet Yusuf Arda. Sana bir cezayı yedin. Sana bir cezayı haşırt bilek yaptılar. Gerçekten.
Ben gittim ya.
Bir şey olmaz. Yetişirsin. Sen hıp hızlısın zaten.
Ben gittim gittim. Bağlantım gitti.
Ayrıldın mı sen bizden?
Evet, bağlantım gitti.
Aa evet. Aga be Yusuf. Bir şey olmaz. Bu arada otobüs çok rahat dedi. Gerçekten. Evet öyledir arkadaşlar ama bir tık kokpiti güzel değil yani. Onu beğenmedim.
Kokpit.
Evet, Volvo'nun. Bu arada ilk defa Volvo'da otobüs sürüyoruz arkadaşlar. İnşallah yani kısmen güzel arkadaşlar.
Kokpit ne?
115 kilometre, 115 yani 120 falan görüyordur bu. İyi, bir saniye şu bana çarpmasın hele.
Abi gaza bas, normal hız sınırdan çık, gaza bas.
Bak. Şimdi ben bu adama ne diyeyim? Ya şimdi ben bu adama ne diyeyim yani? Geliyor önüme kuruyor. Sonra bu şeylerle biz uğraşıyoruz.
Kişilerle.
Şunu engelleyeyim hele. Tamam. Mis. Hepsi bastı gitti, ben onun yüzünden gene durdum. Zaten bir türlü ilerleyememiştim.
Kaç kilometre kaldı?
21. Bu arada arkadaşlar nereye 21 kilometre var bilmiyorum ama yakın bir yerde yani.
Bence Akçaabat.
Bundan sonra evet olabilir. Akçaabat, sonra Trabzon'a gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da Amasra'ya, en uzun yer orası. Sonra da orada da bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Şimdi biraz yavaş. Biraz yavaş gidiyorlar. Şöyle sola atlayalım. Sakin. Çarpma. Hadi bakalım, çarpmadan gidebiliriz.
Şu an yol ayrımındayım.
Yusuf ey hey. Uçuyorsun ha sen. Ama artık Yusuf Arda bizde değil arkadaşlar ne yazık ki. Olabilir. Artık bir dahaki videoya Yusuf Arda. Dur sakin.
İnşallah artık.
Açıyorum diyelim ama açmayacağım. Evet sakince. Evet arkadaşlar ulaştık hedefimize. Sağ tarafta kalıyor. Otogar neydi?
Otogar.
Otogarımız. Şöyle sağdan giriyorum. Yanlış yerden giriyorum.
Burası Akçaabat değil.
Burası neresi lan? Trabzon.
Burası Akçaabat olamaz.
Bence de olamaz. Çünkü burası şeyinki öyle değil. Akçaabat'ınki.
Akçaabat'ın içi böyle değil.
Oo!
Geldim ben de 2 kilometre var.
Tamam şimdi şöyle dönüp gireceğiz.
Donmasa geleceğim.
Tamam sakin. Hadi artık. Şunu başarabiliriz.
Geldim.
Ben giriyorum.
Nereden gidiyoruz? Şuradan.
Oğlum bu ne lan? Çok değişik. Ben herhalde çok yanlış girdim.
Herhalde değil, ben çok yanlış girdim. Yani düz girmedim, tam tersi girdim Yusuf.
Nasıl?
Ne bileyim, tam tersi girdim. Tamam, şimdi dur. Ve kapılarımızı açalım arkadaşlar. Şöyle ikincisi var mı? Yokmuş. İki tane inmiş arkadaşlar. Şimdi Akçaabat'a gidiyoruz. Şimdi böyle basıp gideceğiz. Bu arada tek kapılıymış. Olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi basıp çıkacağız.
Hani en iyi Mercedes var ya.
Aha.
Ona tek kapılı.
Hadi canım.
Hı.
Oğlum o en iyi Mercedes güzel değil ki.
Hiç hızlı da değil. Boşu boşuna ona para verdim. O en iyi hızlısını arkadaşlar almayın. Ben aldım, pişman oldum.
Oğlum bu çıkamıyor ya. Aa, bunda otobüs şey varmış.
Ne?
Tuvalet. Evet varmış. Volvo'da tuvalet varmış arkadaşlar. Tek kapılı olmasına rağmen varmış. Demek ki. Acaba belki tek kapılı olduğu için vardır. Ha, acaba tek kapılarda da olabiliyor. Niye?
Niye Setralar iki kapılı ve de var.
Benim ama o Setra çok büyük ha. Değil mi?
Evet. Neyse arkadaşlar, bizim böyle bir bunu bitirelim, gelelim.
Son şeye doğru gidelim arkadaşlar. Aynen.
Bunu bitirip gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen buradan devam ediyoruz. Son 5 kilometremiz kaldı. Son 5 kilometre kaldı. Gerçekten Akçaabat'a. Oradan sonra da artık ver eline Amasra diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaşça yanaşıyoruz artık.
Bu arada ben bitirdim ha.
<laughs> Evet. Yusuf Arda uçtu arkadaşlar da. Yani bir saniye çarpmayayım.
Gözükmüyorum ama olsun.
Evet.
Bitirdim yani.
Gözükseydi bitiremeyecekti arkadaşlar. Gözükmediği için bitirdi. Hızlı hızlı gittiği için bitirdi. Yalan tabii ki arkadaşlar. Oyundan çıktı. <laughs>
<laughs>
Evet Yusuf Arda yanaşıyoruz. Akçaabat'a gidiyoruz. Giriyor, evet bak.
Gel, bunun da interneti gitmiş.
Evet.
Hem de tam dönerken.
Burası Akçaabat gerçekten.
Evet.
Keşke çarpmadan gideyim hele bir.
Çarptım bile. <laughs>
Sakin. Tamam, şimdi girişimizi yapacağız. Sonra çıkıp gideceğiz.
Sanırım Amasra'nın da şeyi böyleydi.
Niye?
Otogarı.
Evet. Şimdi gidince görürüz. Ama oo.
Nasıl gideceğiz onu bilmiyorum.
Yani sen gelmeyeceksin ama olsun.
Nasıl gideceksin?
İnsan gibi.
Kaç kilometre ki?
Kaç kilometre? 900 kilometreydi işte. 150 kilometre geldik desek 750 kilometre falan.
Aynen öyle bir şey. Şimdi şöyle düzgün bir parkımızı edeydik. Tamam, şu an parkımızı düzgünce ettik.
Kapıyı açmadım.
Ve evet, kapılar açıldı. Sonra da şimdi Amasra'ya 42 tane yolcuyla devam edeceğiz arkadaşlar. 780 kilometre devam edeceğiz gerçekten. Artık hayırlısı arkadaşlar. Ben buradan çıktıktan sonra şöyle bir 80 kilometre kalana kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ama bunu siz görmeyebilirsiniz yani. Bir şey olmaz, o da sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir şuradan çıkın bir. Yavaş. Bu da çok saçma çıkıyor ya.
Yok lan, çok güzel yer. Ben sevdim.
Bence saçma. Tamam, şimdi artık basabiliriz. Evet arkadaşlar, yolumuza çıktık. Bu arada kaç kişi kalmışız hemen ona da bakalım. 8 kişi kalmış gözüküyordu arkadaşlar. Git ki bunun 4'ü nerede, 4'ü nerede? Şu an 3 kişi tek bu terminaldeyiz yani. Öyle düşünün. Neyse, fazla sesim de çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle yemek ikramımızı da yapalım. Bir yüzlensin. Ondan sonra da artık yavaştan biz şeye doğru, Amasra'ya doğru ilerleyelim arkadaşlar. 700 kilometre sonra görüşürüz diyorum arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmadan bay bay.
Evet arkadaşlar, buradan devam edebiliriz artık. 54 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Son 50 kilometre yolumuz var yani. Ben dedim artık son 50 kilometrede de küçük bir sohbetimizi edelim arkadaşlar. Yani nasılsınız, iyi misiniz? İyidir inşallah. Yani bu arada Discord grubumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel şeyler, oyunlarımızı beraber sizle orada da oynayabiliriz arkadaşlar. Bu arada yeni yeni oyunlarda da başlayacağız inşallah. Farming 22 idi yani.
Örneğin Truck Simulator'da başladık zaten arkadaşlar.
Aynen, Farming 22, Farming 17 falan, öyle Farming'in serisini çekmeyi düşünüyorum. 17, 19, 22 falan şeklinde. İşte o şekilde çekeceğiz inşallah arkadaşlar. Bu arada GTA 5 falan çekmemi isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Yani GTA 5 online çekebilirim veya hani normal modların onun görevlerini falan da çekebiliriz arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmadan artık geldik arkadaşlar. Son demlerindeyiz. Ama öncelikle şuradan 3 kişi kalmışız arkadaşlar. Toplam 3 kişi kalmış. Yani 10 kişi girdiğimiz yerde 3 kişi olarak bitiriyorum yani. Ben size demiştim zaten 10 kişiden çok az kişi kalacağız diye. Ama siz inanmamıştınız yani arkadaşlar.
İnanmış da olabilirler. Niye öyle dedin?
İnanmış da olabilirsiniz, bilmiyorum. Aşağıda yorumlarda belirtin yani. Tamam, yavaş. Bir tık arkadaşlar kasım kasım kasılıyor o kadar. Evet, şurada bagajlarımızı açtık ve artık yolcularımızı indiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.